Kimin Sarıgül'den para alıp almadığını herkes biliyor bu memleket.
Bunu nerede söylüyorlar?
Gene karanlık kurulda diyorum, ısrarla Sarıgül'ün cemaat projesi olduğunu söylüyorum.
Yine size söylüyorum.
Hep ısrarla bunu vurguladım. Bu arkadaşlar buna çok sinirlendi. Çünkü bu arkadaşlar bunun gizli kalmasını e, istiyorlardı. Sarıgül'ün arkasında Gülen cemaatinin olduğunu yazdığım yazı üzerine Sayın Sarıgül beni aradı. Dedim ki gerçekten böyle bir şey var mı? Yani cemaat arkanızda mı değil mi? Cemaatin desteğini alıyor musun? Ama o zaman ne C H P, yani C H P projeleri var kafada ama imkansız görülüyor. O zaman o tarihlerde Sarıgül'ün C H P'ye geçmesi mümkün değil gibi görünüyor. Ben kendisine sordum. Bana o zaman demişti ki off the record şartıyla söylüyorum. Evet, beni destekliyorlar.